Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka C S G O saklambaç videosunda beraberiz.
Ben ebeleri alkışlamam. Karşı takımdan.
Arkadaşlar bugün yine her zamanki gibi ebe ben ve maskarız.
Abi senin üstüne çok geliyorlar bu ebelerde ya.
Ben artık baydım yani gerçekten.
Ben Biraz oyun mu oynasan, biraz kaçsam mı?
Sen de yok mu bundanından?
Var, bundanımdan var.
Arkadaşlar sak C dörtlü saklambaç makarası şu. Bir yere bomba atıp, hatta bir yere değil birkaç yere böyle atıp bekleyebiliyoruz ve istediğimiz zaman bunu patlatabiliyoruz.
Aa! Amına koduklarım elli canım kaldı lan. Allah'tan orada değilim, baksana bir tanesini yedim.
Ha maskar canlı yok.
Ha içeride ayı var, ayı var içeride.
Aha.
Bak.
Ya bak tamam deyip bana atıyor ya.
Tamam.
Ee, benim canımı Alo, benim...
Üstünüze bakın, üstünüze, alo. Sağ Aa mallar beni görmüyor. Aa mallara bak, görmüyor.
canım...
Ben öyle bir yer buldum ki benim imkanım.
Canım... Oğlum,
Görmüyor.
Maskar bu.
Alo. Aa gördü.
Oğlum senin çan küçük.
Oğlum Bombalıyorlar.
Ya bir tane at, bir tane at. Ne elli tane atıyorsun?
He?
At at maskar.
At
neredeler neredeler?
Ya
On
Bak bak. Oğlum bu çene bak küçücük.
<laughs>
Tamam.
İşte gerçek saklambaç budur. Saklanın ananızı sikecek.
Harbiden saklanın bak.
Kanka ben harbicili saklandım bu sefer.
Maskarım.
Hocam saklanamayan varsa yanıma gelebilir.
Aa buraya bir şey at kaç.
Tamam kaç.
Hazır mısın?
Kadir'in on üç canı var.
Orada kimse yok.
Ah be. Orası temiz.
Oğlum adam dışarıdan evin içine bomba atıyor.
Siz Allah'a inanıyorsunuz mu?
<laughs> İnanıyor.
Oğlum niye bunu yapıyorsunuz? Manyak mısınız siz ya? Yapmayın ya şunu. Allah'ım sen beni koru yarabbim.
Dışarıda mal bir köpek var, bomba atıyor.
Oo maskar.
Çok... Sen ne diyorsun hocam bana?
Ya.
Kanka
lan?
Çok kritik.
Amına koyayım.
Geldim maskar evin içine.
Girme, <laughs> girme evin içine girme.
Gel abi şu evi bir turlayalım.
Ya adam sanki Rainbow oynuyor amına koyayım. Alt kattan üst katı patlatmaya çalışıyor ya.
Çık.
Dedi patlıyor.
O ne oğlum?
Dediğinin on üç canı var, bombaya ölür.
Evet evet.
Zeyno niye çatıda?
Üst katta. Sen ne diyorsun?
Duydum, atladı biri, atladı atladı. Dışarıda geziyor.
Cin misin, in misin?
Tövbe dışarıda geziyor, bir bombayı ölür.
Evet,
Berim arabanın yanında onanı sikim köpek.
Buldum, mermi buldum, mermi buldum.
Mermi bul, patlat onu götüne.
Oy.
Mükemmel.
Yalnız benim ses kasışı gördün mü maskar?
Teddy nerede?
Senin sen sen.
Teddy evin içinde yatağın altında.
Evet.
Ananı...
Ya söylemeyin, söylemeyin ya. Başka nerede?
Kanka ne oluyor kanka, ne oluyor kanka?
Abi çok korkunç.
Gamer koltuğumu patlatma.
Tamam burada kimse yok.
Ne oluyor?
<laughs>
Semih galiba öldün kanka. <laughs>
Tamam bir kişi.
Ananı sikeyim.
Teddy dışarıda, Teddy dışarıda.
Oğlum ayı var.
Oğlum aynı takımdayız.
Lan pencereden bir ayı çıktı. Teddy.
Gogo da aşağıda, Gogo da aşağıda.
Zeyno çatıda.
Gogo evin içinde ilk katta dolanıyor ortalıkta.
Ya oğlum boş yapma ya.
Cibo. Sağında.
Maskar sağında, arkanda maskar.
Maskar arkana bak maskar.
Map'in dışına çıkmış. Nasıl çıktı map'in dışına?
Oğlum.
Teleport mu var?
Allah korudu, yemin ederim Allah korudu.
Kanka çok korkunç, çok korkunç.
Üst kat. Aa! Aa aşağıdan yukarı.
Senin götünü sikeyim ben.
Nice nice.
At ağzı her yere C dört atmış ya.
Ata ağzı derken?
Değil misin?
Biraz.
Baba gitti bira şişelerine C dört attı. Bak.
Oğlum.
Hocam günah günah.
Yeter, ben ebe olmaktan çok sıkıldım. Her saklambaç her saklambaç. Neyse görevimiz yapacak bir şey yok.
Ne oluyor kanka?
Teddy soru soruyor. Teddy soruyu sor. Ananı sik.
Ne bu?
Gaga.
Zeyno.
Belli, çok belli ettin ama orada.
Zeyno çatıda olduğunu sakın söyleme.
Oğlum Zeyno nasıl kaldı sonra? Nasıl kaldı ya? Öldü. F.
Çatıda kanka çünkü lavuk.
Buraya nasıl çıktı?
Çatıya nasıl gitti?
Ben demiştim çatıda diye.
Söylemem.
Eleman bombardıman yağmurunu tutuyor ve Zeyno hala ölmedi.
Abi gel gel bu çatıda abi.
Ya bak bak.
Buradan geçebilir miyim?
Sen beni bir ebe yapsana Brant.
Hayır oğlum ben ebeyim yeter hep ben.
Abi.
Ananı.
Alo. Abi vallahi
Orada değil, orada değil. Diğer tarafta. Sol tarafta.
Arkadaşlar şurada patlama olmuş.
Heh. Heh, burada at buraya üstte.
Hangi Cu?
<laughs>
Burada kimse yok.
doksan sekiz canı var.
Zeyno sona kalmadı mı moruk? Ebe seçsin Zeyno.
Abi.
Tamam Zeyno ebe seç.
Zeyno ebe seç.
Seçiyorum. Hmm, Teddy. Ama
Ne alaka ne alaka ya?
<laughs>
Beni seç.
Teddy ile Gaga.
Tamam.
Tamam C dört yasak.
C dört
Geçmem.
Yasak oğlum yasak.
Hadi.
Yemin ederim geçmem.
Geç. Geç.
C dört yasak geçin.
İmkanı yok geçmem.
Geçin C dört yasak.
O C dört
Geç.
Oynamam bak.
benim elimde değil Amına koyayım.
Gaga geç.
Okey.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Eğer bir kill alırsanız bir tane C dört kullanma hakkınız var.
Doğru.
İmkanı yok öyle bir şey olmaz amına koyayım şimdi ortalığımı bekle.
Amına koydum ben.
Bu küçük gözükmüyor.
C dört
Kanka C dört sesi geliyor.
Oğlum bir
Alo.
Küçük gözükmüyor, haberin olsun.
Bir şey diyeceğim, arabanın amına koyacak gibi bir ses var.
Kanka arabaya C dört döşeniyor şu an.
Allah korudu yemin ederim biz bak gene.
Abi şuraya şuraya yap.
Kanka bu kapıya düşüyor şimdi.
patlat.
Kanka şu kapıya düşüyor.
Oğlum bu elemanda nasıl C dört var amına?
Kanka ebe olan biziz alo.
Kanka patlatacak. Patlatacak hazır ol.
<laughs>
Beyler çıkmayın. Aklınız varsa çıkmayın.
Yo çıkmam zaten, manyak mısın? Niye çıkayım?
Emin ne yapıyorsun lan merdiven altında Harry Potter?
Sana şöyle söyleyeyim, kapıda şu an kırk tane yakın C dört var.
He?
<laughs>
Kırkı geçti, kırkı geçti.
elli oldu.
Nükleer bomba döşedi oraya.
Ben sayıyorum hocam, yetmiş dört tane var şu an.
Abi çok iyi. Ay Yusu gel.
Çıkmam.
Çıkmam.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Hayır. Hayır hayır. Hayır. <laughs> Çocuklar hayır.
Aa!
Aa!
Oğlum birisi de bin üç yüz vurmuş amına koyayım.
Gogo elimde üç tane C dört var bro. Sana bu kadarını söylüyorum.
Dur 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 Gogo.
Yat aşağı bir. Benim C dört hakkım var. C dört ver bana.
Var ya C dördünüz.
Yok bro yok. Teddy'de var, bana vermedi ki.
Aa sana vermem. Teddy bir tane atsana G ile.
Uzak dur benden mi? Benden bir uzak dur.
<laughs>
Hepsi gidiyor olmaz.
Kanka bir tane ver ya dedi.
He?
Çık evin amına koydum şimdi çık.
Ya abi aa, C dört yok yasak.
Maskar acil yanıma gelmen lazım.
Kanka bende C dört yok ki ya.
Maskar acil yanıma gelmen lazım.
Ya C dört mü
Maskar.
Hayır.
oynanmaz bu oyun Teddy?
Ya yasak.
Abi bu oyun harbi C'de siz saklambacın keyfini
Evet.
Hile yapma, hile yapma.
bozuyorsunuz ama şu an ya. Abi çok ayıp.
Gogo ben kendimi öldürüyorum. Oğlum sen gene nasıl doğdun?
Salak mısın oğlum?
Ananı sat.
Ben oynamıyorum.
Hile yaptı, hile yaptı, hile yaptı. Herkes doğmuşmuş aynen. Onun için.
Oğlum niye doğdunuz gene? Amına kodum cücesi gel buraya.
Aa!
Aa!
C güzel güzel güzel.
Abi, abi dedi, hadi bomba.
Piçler.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Orospu çocuğu.
<laughs> Saklanmış bizim base'in içine amına koyayım.
Abi ne yapıyorsun?
Küçücük.
Ya sen niye bıçakla öldürüyorsun, bomba atsana?
<laughs> Yok bombam yok.
Kanka yine Zeyno sona kalacak.
Gogo benim bin altı yüz canım kaldı. Muhtemelen ee, bir kişi daha alır ölürüm öyle söyleyeyim sana.
Ya benim canım var da bro, benim bombam yok ki, bıçakla oynuyorum oyunu amına koyayım.
O zaman restart alalım Teddy, harbi bombasız böyle olmazmış.
Evet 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 evet.
Bu ne?
Bombası dedi, herkes eşit olsun.
Eşit bomba yok. Biz
Sak.
Kanka.
bombasızız.
Oğlum bak ondan sonra Allah'ın var diyorsun.
Dedi.
Nasıl Allah'ın var senin ya?
Ben ne alakası var?
Kanka.
Acımasız mısın ya sen?
Ya salak mısın sen ya?
Kanka. Round başı, round başı <laughs> sen dedi ki böyle oynanmaz diye.
Kanka C dört sesi duydun mu bir tane?
Dedi'nin Teddy'nin <laughs> köpek karakterli yüzüme bir bakışı var.
C dört sesi duyuyor musun sen de böyle alttan
Duyuyorum
Nasıl çıktın oraya?
alttan?
kanka, duyuyorum.
Okey, okey.
Oradan oradan oraya atla buraya. Ha çök böyle.
Oha ge-
Gel. Gogo şöyle söyleyeyim, anamızı sikecekler buradan çıkınca. Haberin olsun.
Kanka lavuğun biri iyi döşüyor yani, öyle söyleyeyim sana. Bayağı iyi mimar yapıyor böyle.
Sağlam döşüyor. Hatta bunu buradan döşemiyor. Yukarıdan falan döşüyor. Öyle söyleyeyim sana.
Bayağı C dörtlerle bina yapıyor amına koyayım, belli yani, anladın.
Yapıyor yapıyor.
Biz çok iyi bir ikiliymişiz, tamam mı?
Çık bakayım bir oradan ne olacak?
Tamam tamam çaktırma.
Çıktım, hiçbir şey olmadı.
Bana bak.
Aa, nasıl?
Kanka lavuk üst katta hala atıyor.
Kanka kendi odasının amına koydu. Kendi odasının amına koydu, ben sana söylüyorum.
Kanka lavuk hala atıyor.
Atıyor. Vallahi atıyor. Ne yalan söyleyeyim, atıyor.
He?
Ya inşallah odayı bulamam ya, öyle söyleyeyim.
Maskar ne haber?
<laughs> Kanka o odayı yanlışlıkla bulmayız.
Aa bu ne amını sikeyim. Lan sakın girmeyin sakın.
Söyleme sakın yerimi.
Ananı satarım.
<laughs> Biz de gidip İbo'ya sığınalım bari.
Kardeşim.
Ananı
Gogo
Nerede o?
satarım.
arkanda, Gogo arkanda gel. <laughs> Al bunu araya.
Değilim. De
<laughs>
Ya nasıl böyle bir şey gerçekleşti ya?
Kes. Koydum da cevap versene.
Zeyno sakın kıpırdama, sakın kıpırdama.
Kanka hala C dört sesi geliyor.
Oğlum eleman durmak bilmiyor. Alo.
Zeyno kıpırdama.
Bir şey diyeceğim, yüz milyon damage atmayı düşünüyorum.
Bizim beş bin canımız var he.
Ben map'i, bir tane map'i yok ettim.
Tamam.
Bilgisayar şey testim bu amına koyayım, bu ne?
Maskar gel, maskar buraya gel, buraya gel.
Maskar maskar gel.
Kanka sesi duyuyorum.
Eleman kanka.
Minecraft T N T yapıyor amına koyayım, deniyor.
Kanka C dört sesi gitti, kaç evden kaç evden.
<laughs>
Yoruldu eleman amına.
Hala geliyor, hala geliyor.
Bahçedeki zıplayan Kamil kim?
Geliyor mu?
Bir odadan girdi.
Ta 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 çek Gogo.
Ta.
Hmm.
Gogo.
Hmm.
Gel burada bir yerde gel.
Bir, bir daha girdi içeri ezik.
Burada bir yerde de. Kanka kesti gene sesi.
Zeyno.
<laughs>
Şu sağdaki oyuncağı görüyor musun bak ileride?
Görüyorum. Görüyorum.
Ona E basınca şey oluyor.
Ne?
Kanka burada değil, burada değil kanka.
Nasıl değil?
Değil kanka, girdim. Kanka lavuk nereye düşüyor ya?
Çok sağlam düşüyor ya.
Eleman bir döşüyor.
Vallahi çok sağlam düşüyor.
Eleman iyi döşüyor kanka.
Helal olsun.
Ay nereye düşüyor ama?
Oğlum Taha'yı görüyorsun değil mi?
Görüyorum maalesef.
Arkadaşlar buraya geldiğinde size kaç damage yer?
Bence dokuz yüz
Arkadaşlar size bir tehlike geliyor. <laughs>
on beş bin, beş bin falan yer.
Önümde önümde önümde. Hamsi. Ulan kafama C dört geldi bir yerde.
<laughs>
Ananı sikeyim, ortalıkta C dört.
<laughs>
Ben dedim sana burada bir yerde diye.
Dışarıda biri koşuyor.
Evet evet bahçede şu an mal.
Hmm, öyle mi bakalım? Aptal seni, gel gel buraya gel.
Enayinin biri.
Oğlum ayvayı yediniz lan.
Siktir git.
Maskara baksana maskara.
<laughs>
Bu, bu dua...
Kanka bunlar nerede ya?
Bura ne? Ananı satayım.
<laughs>
Bura ne?
Beyler bura güvenli, gel.
Abi tavan boş. Tavanı da at. Tavanı da at.
Gogo.
<laughs> Kanka nereye atlıyor?
Hala sesler geliyor.
Ben anlamıyorum ki güzel.
Maskar seni canlı bomba yapıyorum, gel.
Maskar kafana da atmış lan.
Abi hadi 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 hadi. Hadi bana abi.
Bir de bana da bana da bana da bana da
<laughs> Dur bir sonraki el,
Hadi bana.
bana da bana.
bir sonraki el yaparız bunu, gel.
Bir bana da bana da bana da.
Tamam bir sonraki el canlı.
Oğlum bir sonraki el ne demek?
<laughs>
Alo.
Abi senin götüne gireceğim.
Evet.
Kanka salonun ortasında C dörtler var kanka.
Oha odaya bak.
Kafamı...
Ananın amına kafama C dört atıyor.
Gel hadi, C dörtler var burada, gel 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 gel.
Maskara. Oğlum rahatsız mısınız lan?
Gel hadi gel gel hadi gel.
Bir patlatmayın. Bak bir patlatmayın. Bu odadan çıktı. Nerede bro?
Bence bu server patlar. Gogo emin misin? Emin misin?
Ananı amına.
Gogo ne oldu? Buranın hali ne?
Dedi gel gel benimle.
Gördüm gördüm oranın hali ne?
Nereden gördün?
Sen daha hiçbir şey görmedin kanka, sen hiçbir şey. Gel buraya.
Koridor.
Lan ne koridoru?
Hayır.
Koridor değil.
Sen koridoru bir bırak gel gel.
Ne koridor derken?
Teddy gel gel benimle gel.
Onun...
Ananı sikeyim.
Oy öldürdü.
Oo!
Beyler dedi.
Beyler dediği kaybet.
Oğlum çok iyiydi.
Bir şey diyeceğim, map'in dışına çıktım, ben yine öldüm amına koyayım. O kadar fazla atmışız.
altmışız mı?
<laughs> Maskarım kaç. Heh.
Hadi hadi hadi. At bana at bana.
Hadi canlı bomba, canlı bomba, canlı bomba.
Gel gel gel. Dur hay maskar maskar. Bir kişiye full bomba biriktirmece gel. <laughs>
Maskar
Bomba modu var
Teddy A F K.
etrafında dön, maskar etrafında dön, etrafında dön.
mı?
Teddy A F K. Teddy A F K.
Dön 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 dön, yavaş yavaş dön.
Dön sen full dön.
Oy.
Artı left'te ben böyle atayım dönerek böyle döner gibi, anladın mı? Her yerin eşit pişsin.
Kanka, kanka Teddy A F K.
<laughs>
Teddy A F K.
Kedi öldü, gerçekten öldü ama.
<laughs> Gerçekte bayıldı amına.
Dedenin makine patlamış olabilir ha.
Oğlum.
Kanka eleman A F K bıraktı amına.
<laughs> C dört maskar.
Başım döndü.
Alo.
Alo.
Ne oldu?
Öldün.
Yo ben o odayı gördükten sonra kalktım gittim amına koyayım. Manyak mısın? Su içtim geldim.
<laughs> Orada bir bomba patlattım, öldün Teddy.
İyi bok yedin ya.
Şu an ekrana bakmadığımı söyle.
Ne dememi istiyorsun? İyi bok yedin ya vallahi.
Iron Man oldu maskara.
Bombadan adam mı? Ananı sikeyim!
Ananı satayım.
Ha? Ha?
Aa ben nereye geldim?
Allah'ım.
Oğlum ben parkur yapıyorum. İki saniye önce bomba patladı yanımda.
Koptum ama.
Oğlum cennete mi geldim? Ne oluyor amına koyayım?
Yapma.
Aa!
Lan sen nasıl öldün?
Oy.
Aa Gogo bir de öldü. <laughs>
Kanka bu C dörtü yapan.
Atma artık şunu be adam.
Ne bu kanka? Ne bu yani Teddy?
Ben az önce bir yere ışınlandım o bombalar patlayınca parkur falan yaptım böyle gökyüzünde.
Maskar çık çık. Gel.
Kanka gene sesler geliyor.
<laughs>
Eğer buradan çıkınca bir tane bombadan adam görürsen işte kaç.
<laughs>
Lan kafasına geldi Zeynep'in.
Canlı bomba falan demiyorum.
Oğlum çok iyiymiş bu.
Bombadan bir tane adam oluşuyor.
Kanka bu <laughs> ebe olan biz değil miyiz? Ben anlamadım şu an ne oluyor ya.
Beni şimdi gör maraton koşuyor gibi kaçacağım ama.
<laughs> Ben var ya şimdi izle. Hüseyin Bolt gibi koşacağım amına koyayım.
Açıldığı gibi dedi.
Hocam yiyorsa gelirsiniz.
Ne göt var amına, o neymiş lan?
Haydi bakayım.
Tabii lan manyak ananın amına koyayım.
Yiyorsa gel. Alo gel. Gel gel.
Adamı hazırlıyor, adamı hazırlıyor, adam çıkacak yola. Geliyor.
<laughs>
Dur, saklanacak bir yer bul. Ben o parkura nasıl gideceğiz? Parkura gitmemiz lazım.
Patlatanı öldürdüm.
Ananın.
Baba.
Patlatanı öldürdüm. Bombacıyı öldürdüm.
Beyler.
E, sen de öldün.
Benim respawn'ım var.
Aa Teddy C dörtler bende.
Gel amına koyayım, gel. Gel, respawn'un var değil mi? Gel.
Kendini patlattı gerizekalı.
C dört kaç.
Kanka kendini patlattı.
Kanka bu C dördü hiç kullanmadım ya, alışık değilim tabii.
<laughs> Ne kadar koy koşuyor la göbeğinle.
Ne göbeği lan?
<laughs> Lan respawn'ı kapatmayı unutmuşum.
<laughs>
Maskar anana.
Ağlayacağım şimdi ya.
<laughs>
Abi Esenyurt'a nasıl giderim?
Ananın amından gidersin. Gel atla aşağı göstereyim.
Selamünaleyküm İbo.
Neyse arkadaşlar, bir videom bunun bir videomuzun daha sonuna geldik.
Ananın.
Bu map'te böyle bayağı yer varmış. Bu map'te böyle normal saklambaçla oynayalım istiyorsanız baksanıza. Videoyu beğenip yorumlara yazarak belirtebilirsiniz.
Like.
Cibo.
Like'lara abanın. Hoşçakalın. Bye bye brolar.